Başladık arkadaşlar. Şimdi kırmızı bölgeye gidiyoruz. Öldürdüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu sizin içindi. Buz mahzeni arkadaşlar bunun adı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aa, arkadaşlar arkadan da vuran oldu. S person mu öyle bir şey beni öldürdü. Şimdi haklarından geleceğiz arkadaşlar. Biz neredeyiz? Gelen buradan bir kişi geliyor. Öldürmeye geliyorum oğlum hepinize. Hayırdır lan? Benim mekandan beni mi kapatmaya çalışıyorsunuz oğlum? Oğlum. Hayırdır lan size? Ah be. Arkadaşlar bunun bölgesine biraz girmek biraz zor ama sizin için başaracağım. Ah, onu hapsettim arkadaşlar. Bırakmıyoruz. Ben ölmem oğlum, ben dirilirim, hayırdır lan? Benim mekanımda bana mı iş koyuyorsunuz lan?
Arkadaşlar kazanan biz olduk tabii. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim takım böyle. Biz yenince biraz farklı oluyor ya. Bu serimizin adı Türkler Çıldırmış olmalı. Şimdi bakalım neler vermişler bize. Oo, kutu bile var ha. Bu ne oğlum? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi kart seçin diyor. Başka neler var? Seviye iki yaptık adamı. Fra frak parası bile verdi bize. Bence bu kötü, buraya alalım bunu. Hediyelerimiz bile var. Şu adamı alsak var ya arkadaşlar, şunu. Bunu alsak efsane olurdu arkadaşlar. Ah be. Ya çıkalım arkadaşlar, boş verin. Şimdilik alamıyoruz. Bu seviye de güzel aslında. Arkadaşlar bugünlük videomu sona eriyor arkadaşlar. Bir dahaki videoya like atıp ve abone olmayı unutmayın. Yarın başka bir serimiz gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar.